1940'lı yıllar, Türkiye ekonomisi için zorlu bir dönemdi. İkinci Dünya Savaşı'nın etkileri ülkeyi derinden sarstı. Tarım sektörü büyük bir darbe aldı. Üretimde ciddi düşüşler yaşandı. Ulaşım altyapısı savaşın getirdiği yükü kaldıramadı ve geriledi. Bu durum zaten kırılgan olan ekonomik yapıyı daha da zayıflattı. Yoksulluk hızla arttı ve toplumun geniş kesimlerini etkisi altına aldı. Savaşın etkileri bir yana, 1940'lı yıllarda alınan bazı ekonomik kararlar da krizi derinleştirdi. Milli Koruma Kanunu, yerli üretimi teşvik etmek amacıyla çıkarılmıştı. Ancak uygulamada bürokrasiyi artırdı ve üretimi olumsuz etkiledi. Bu durum, ekonomik sıkıntıların daha da büyümesine yol açtı. Savaşın sona ermesiyle birlikte Türkiye yeni bir döneme adım attı. Ancak 1940'lı yılların izleri kolay kolay silinmedi. Yaşanan ekonomik zorluklar gelecek için önemli dersler barındırıyordu. Milli Koruma Kanunu, 1940'lı yıllar Türkiye'sinde ekonomik politikaların şekillenmesinde önemli bir rol oynadı. Kanunun temel amacı, yerli üretimi artırmak ve dışa bağımlılığı azaltmaktı. Bu amaçla ithalat kısıtlamaları getirildi ve yerli sanayiye çeşitli teşvikler sağlandı. Ancak uygulamada kanun beklenen sonuçları tam olarak veremedi. Bürokratik engellerin artması özel sektörün girişimciliğini kısıtladı. Aynı zamanda ithalat kısıtlamaları bazı temel mallarda arz sıkıntısına yol açtı. Fiyatlar yükseldi ve enflasyonist baskılar arttı. Milli Koruma Kanunu örneği, iyi niyetle alınan kararların bile beklenmedik sonuçlar doğurabileceğini göstermektedir. Bu nedenle ekonomik politikaların oluşturulması sürecinde kapsamlı analizler yapmak ve olası sonuçları dikkatlice değerlendirmek büyük önem taşımaktadır. 1940'lı yıllardan günümüze Türkiye ekonomisi büyük bir dönüşüm geçirdi. Ancak bazı yapısal sorunlar hala çözüm bekliyor. Bunların başında dışa bağımlılık geliyor. Türkiye ekonomisi, ithal girdilere ve dış finansmana olan bağımlılığı nedeniyle kırılgan bir yapıya sahip. Bu durum, küresel ekonomideki dalgalanmalardan kolayca etkilenmemize neden oluyor. Yüksek enflasyon ve faiz oranları da kronikleşen sorunlar arasında yer alıyor. Enflasyon, alım gücünü düşürüyor ve yatırım ortamını olumsuz etkiliyor. Yüksek faiz oranları ise yatırımları yavaşlatıyor ve işsizliği artırıyor. Gelir dağılımındaki adaletsizlik de Türkiye'nin önemli sorunlarından biri. Toplumun belirli kesimleri refah seviyesini artırırken, geniş kitleler ekonomik büyümeden yeterince faydalanamıyor. Bu yapısal sorunlar, Türkiye ekonomisinin uzun vadeli ve sürdürülebilir büyümesi önünde önemli engeller oluşturuyor.
1940'lı yıllar Türkiye ekonomisi bugün için önemli dersler içeriyor. Dışa bağımlılığın azaltılması, üretimin ve ihracatın artırılması, enflasyonla mücadele ve gelir dağılımının iyileştirilmesi gibi konular o dönemde olduğu gibi günümüzde de gündemimizde yer alıyor. Geçmişten ders alarak bu sorunlara etkili çözümler üretebiliriz. Eğitime ve teknolojiye yatırım yaparak katma değerli üretimi artırabiliriz. Vergi sistemi ve sosyal politikalar yoluyla gelir dağılımını daha adil hale getirebiliriz. Enflasyonla mücadelede kararlı bir duruş sergileyerek fiyat istikrarını sağlayabiliriz. Unutmamalıyız ki ekonomik sorunlar sadece ekonomik araçlarla çözülemez. Siyasi istikrar, hukukun üstünlüğü, şeffaflık ve hesap verebilirlik gibi unsurlar da ekonomik kalkınmanın olmazsa olmazlarıdır. Bu ilkelere bağlı kalarak daha müreffeh bir gelecek inşa edebiliriz.